Şurada. Şöyle. Ve burada. Evet. Verimi görüyorsunuz maşallah. Herkes heves etsin arkadaşlar. Oluyor. Yapınca, biraz emek verince olmaz diye bir şey yok. Oluyor. Evet. Ülkemizin e, bu zor günler geçirdiği günlerde özellikle böyle ufak üç yüz metrekare, beş yüz metrekare, yüz metrekare ufak arsaları olan kardeşlerimizin, yakınlarımızın, dostlarımızın kesinlikle değerlendirmesini istiyoruz. Yani ticari olarak değil, hobi amaçlı da olsa işte bir evin ihtiyacını, hatta birden fazla evin ihtiyacını karşılayabiliyor. Evet, biz Allah nasip ederse e, salçalarımızı bu domateslerden yapacağız. Bunlar salçalık domates. Herkes yapabilir. Yeter ki heves edin. Evet. Yani şu güzelliği gördükten sonra bununla ilgilenmemek zaten mümkün değil. Evet. Şöyle göstermek istiyorum. Allah'a emanet olun. Herkese kolaylıklar gelsin.